Musul'a bağlı Telafer ilçesindeki kanalizasyon projelerinde 1960'tan bu yana bazı bakım ve temizlik çalışmaları dışında gözle görülür bir değişiklik kaydedilmedi. Yerel yönetim ve ilgili makamlardan yapılan çok sayıda çağrının ardından Telafer ilçesinde altyapı projeleri, kanalizasyon ve su alanlarında önemli kalkınma projeleri hayata geçirildi. Bölgesel kalkınma planı Telafer'de 3 bölgeye ayrılmış. Uzunluğu 627 metre ve maliyeti ise 160 milyon dinar olan projeyi de kapsıyor. Telafer Kanalizasyon Merkezi sorumlusu İmad Veys, Telafer'deki büyük kanalizasyon projesinin tasarım açısından tamamlandığını açıkladı.
Taban bu Telafer'in bizim varşı elimizde neden çıkmıyor? لأن taksisatlar biz yazarıq, cihe müneffide yok. Bəs taksisat bize muhafazadan gelir. 2013'te bidaya elədik. Şərikə Türkiyə şərakəydi bir şərikə İraqiyə ilə Bağdaddan geldi burada yanımızda neçə ay kaldı. Biləsince بالتعاون مع مركز مجاري Telafer. 3 ayca işlədik. Kamil dirasa tasmim cahizdi, kamildi. Bəs bu fətrədə 2014'te necə Daesh məsələsi oldu? Bu məşru' durdu. Məşru' durandan sonra taban biz işine çalıştık və məsuller çalıştı ki yerisin. Devlet Reis Vüzara neçə kərə əkkidli geldi bu fətrədən öncə Telafara. Dedi Telafer akbar ay büyük qadadır Iraqda bəs yoxdur bunun məcarisi. Taban içine əkkidiliyi. İndi bu məşru' yerişibdi bir yerə təxtitat yəni ihalə. Parası da xəssislanıbdı 380 milyardı. Bekli yox. Bəs bu yanımızda da günüş içindən çox xəbər. Bu məşru' vüzarisi elə içinə.
Telafer Kanalizasyon Merkezi Sorumlusu Yardımcısı İkbal Muhsin, 2014 yılında tasarımı tamamlanan projenin uygulanmasının güvenlik koşulları nedeniyle bugüne kadar engellendiğini ifade etti.
Büyük kanalizasyon projesi 2012'de tasarımı ve etütü bitirilmiş. 2012'de başlandı, 2014'te bitti. Ama gerçekleşme haline girmedi bu bölgede olanlardan dolayı. Şimdiye kadar daha başlamamışız. Uzunluğu 736 kilometredir. 416'sı miyah thakiladır. 320'si de miyah amtar malıdır.
1960'tan şimdiye kadar kanalizasyon projeleri hiç yapılmamıştır. Ama şimdi büyük bir projeler bu şehirde yeniden başlayacaktır. O da Telaferleri büyük bir sıkıntıdan kurtarır. Takado Türkmeneli Televizyonu Telafer.